Kızım, sen niye böyle sessiz uzakta duruyorsun? Hay benim dünya güzelim de gelmiş bak. Tek baki sensin galiba. Yaşlı olduğun için kimse seni eve götürmüyor. Yoksa çoktan alınırdın sen. Yani yaşlı derken arkadaşlar on on bir yaşlarında falan yani. Çok da yaşlı değil. <laughs> Buna bile şükrediyorum. Ama aslında güzel bakarsan kedilere. İşte mesela C H P'nin kedisi Şero kaç yaşına kadar yaşamış? yirmi yaşına aşkın bir süre yaşamış. Güzel bakacaksın. Güzel baktığında yaşıyorlar. Annem kim seni buraya bıraktı? Garip kuşum. Çok üzgün ya. Bir de o kadar yaşlı değil ha aslında. Yani yemin ediyorum altı yedi falan vardır belki de. Sadece hasta. Of. Bakınca çok üzülüyorum gerçekten. Merhaba. Çok üzülüyorum. Ay.